Yeni bir eğitim videosundan herkese merhaba. Bugün Premiere Pro'nun yeni olmayan ama çok da bilinmeyen bir özelliğinden bahsedeceğim. Peki nedir bu özellik? Nest. Nest ne işe yarar ve bize nasıl bir kolaylık sağlar? Nest katmanları birleştirme işine yarar. Photoshop'ta oluşturduğumuz birçok layer'ı, birçok katmanı işimizi kolaylaştırmak ve pratikleştirmek adına nasıl biz tek bir katman haline getirebiliyorsak Premiere Pro'da da bu işlemi görür. Katmanları birleştirir, tek bir katmanmış gibi gösterir ve işimizi kolaylaştırır. Şimdi ben Nest'i daha çok şu şekilde kullanıyorum. Elde, genelde elde çekim yaptığım için ister istemez görüntülerde titreme oluyor ve bu titremeyi giderebilmek adına ben videoma stabilizer uyguluyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Efekt paneline gelip şöyle şuraya arama kısmına Warp yazdığım zaman Warp Stabilizer karşıma çıkıyor. Bu benim elde yapmış olduğum çekimde videomu sarsıntıları minimalize etmemi sağlar. Şimdi ben minimalize ettim görüntümü ve biraz da görüntümü yavaşlatmak istiyorum. Görüntüyü yavaşlatmak adına bunun için daha önce bir video hazırladım. Kısa yolunu da gösterdim. Görüntüyü yavaşlatmak adına ben kontrol R tuşuna bastığım zaman bunu atıyorum yüzde elli yapıp OK dediğim zaman gördüğünüz gibi böyle bir hata alıyorum. Bu da burada Warp Stabilizer uyguladığım bir görüntüyü yavaşlatma veya hızlandıramıyorum. Yani sadece ya stabilizer uygulayacağım ya da görüntüyü hızlandırıp yavaşlatacağım. Her iki efekti de aynı anda bir klibe uygulayamıyorum. Peki bunu nasıl yapabilirim? Bu, bunu nasıl aşabilirim? Görüntüyü stabilizer uyguladıktan sonra export alıp tekrar mı import edeceğim programa? Tabii ki hayır. Şöyle kontrol Z ile geri alalım. Tabii ki hayır, bu şekilde yapmayacağız. Burada işte Nest devreye giriyor. Nest katmanları, yani burada yapmış olduğumuz bir işlemi bir tek bir katmanmış gibi, tek bir panelmiş gibi bize gösterecek. Şöyle videonun üstüne gelip sağ tıklayıp Nest dediğim zaman burada gördüğünüz gibi yeni bir alt sekans oluşturdu ve videomu tek bir parça haline getirdi. Şimdi ben buna stabilizer uygulamıştım. Yavaşlatmak istiyorum. kontrol R tuşuna bastım. yüzde elli oranında yavaşlattım. Gördüğünüz gibi görüntüye hem stabilizer uyguladım hem de görüntümü yavaşlattırdım. Daha pürüzsüz, elde çekilmiş bir görüntü, görüntüyü daha pürüzsüz, daha böyle soft bir geçiş sağlanabilmesi adına. Peki Nest uyguladığım bir görüntüyü eski haline getiremez miyim? Tabii ki getirebilirim. Şöyle şurada gördüğünüz gibi alt bir sekans oluşturdu. Ana sekansım ve alt sekansım. Buna çift tıkladığım zaman gördüğünüz gibi ana sekans ve alt sekans. Burada işlem yapmış olduğum videom, ana videom burada görünüyor. İstersen ben burada efektimi kaldırıp, stabilizer efektimi kaldırıp farklı farklı efektler de buraya atabilirim. Ama ana videomda burada işlem yapmış olduğum görüntüler, işlem yapmış olduğum efektler, videoya atmış olduğum efektler burada da aynı şekilde görünecektir.
Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Destek olmak adına abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.